Kendini tanıyan Rabbini tanır, nefsini bilen Rabbini bilir. Kendimizi tanımadan, kendimizi kontrol etmeden dışarıda bir şeyleri düzeltmeye kalkışmak beyhude, lüzumsuz ve asla başarıya ulaşması ihtimali olmayan çalışmadır. Duayen bir eğitimci, bizden biri, çocuklarımızı nasıl yetiştirelim sualine şu cevabı veriyor. Hiç uğraşmayın onları yetiştirmekle, kendinizi yetiştirin. Çünkü onlar sizi takip edecekler, sizi izleyecekler. Yaptığımız en ciddi hatalardan biri davranışlarımızı düzeltmek yerine sözle böyle onlara bir şeyler söylemek, nasihat etmek, yol göstermek falan. Ağızdan çıkanı biliriz kulaktan döner, kalpten çıkan kalbe gider. Samimi olursanız sözünüz muhataba tesir eder. En esaslı muallim anne babadır. Yavrum sigara içme diyor, sigara dumanını çocuğun gözüne üflüyor. Olmaz. Namazlara dikkat etmek lazım diyorsun, namaza uğramıyorsun. Olmaz. Cömertlik iyidir diyorsun, cimrisin. Olmaz. Halbuki çocuk sözünüze değil, adımlarınıza bakıyor. Gidişiniz doğruysa, kalbiniz doğruysa, o çocuk bundan istifade ediyor zaten. Yani gözü yaşaran bir babayı görüp de ne oluyor demeyen evlat olur mu yani normal şartlar altında? Bir yaşında çocuğun en çok haz duyduğu, merhameti, şefkati hissettiği an, annesinin şiddetinden korkarak annesine sığınıp ağladığı andır. Görünüşte ağlıyor. Ağlıyor ama işte bu öyle bir ağlamak ki şefkati de, muhabbeti de, sevgiyi de en derinlemesine hissettiği andır. Dili olsa söylese. Sonra öyle samimi pek ağlayamıyor artık. O yüzden Necip Fazıl merhum ağla yavrum sonra ağlayamazsın diyor. Çocuklukta onlara bırakacağımız kalıcı hatıralar ileride yol gösterici olacak. Sözler değil, nasihatler değil, haller. Ben şöyle dönüp baktığımda Ramazan'da babamın hüzünlü hüzünlü Kur'an-ı Kerim okuduğu iftar akşamlarını, sahura kalkıp mütevazı sofrada bulunduğumu hatırlarım. Bakın altmış yaşına merdiven dayamışız, kalan hatıra o. Her ikisi de hayatta olmasına rağmen. Çocuk diyelim yaşlandı, kırk yaşına geldi. Bu arada bir sürü çam devirdi, hata etti, battı çıktı, dönecek. Nereye döneceğini bilmesi için çocukluğundan sahur hatıraları olsa, Ramazan hatıraları olsa iyi olur. Kolay döner o zaman. Yoksa yalnızlık hisseder. Çocukluk ana vatandır. Ben okula gidiyorum, anam benimle beraber okuyor. Okuma yazma bilmediğini üçüncü sınıfa geldiğimde fark ettim. Bana hiç hissettirmeden aynen benimle beraber ders çalışıyor, beni götürüyor. Öğretmenim gibi ilgileniyor. on on bir yaşında yatılı okula gidiyorum. Uzak geliyor bana. Ana ben vazgeçeceğim, gelip burada okuyacağım diyorum. Rezil olmadan vezir olunmaz oğlum diyor. Bu bilge kimlik, kişilik anamın okuma yazma bile bilmemesine rağmen bu medeniyetten tahsil ettiği bir hikmettir. Bana o cesareti veriyor, örnekler veriyor. Rezil olmadan vezir olunmaz ve ben çileye katlanıyorum. Modern çağ çocuklara ilgimizi biraz örseledi. Diziye engel olmasın diye çocuğu yan odaya kapatıp eline bir de tablet verip büyüdüğünde tanımıyoruz. Eyvah bu çocuk işte bana benzemez, ortak değerleri paylaşmadın. Sen diziye kaptırdın, televizyona kaptırdın, o da bilgisayara. E, internetten ne gördüğünü bilmiyorsun.
Yabancılaşma oldu yani. Benim çocuk bilgisayarda iyi diyor. Yani oynuyor. İyi de içerik ne? Neye bakıyor? Neye giriyor? Hedefi ne çocuğun? Öyle değil. Oraya girip çıkabiliyorsa, hızlı tuşlarla meşgul olabiliyorsa bununla övünür hale geldik. Halbuki aynı yolla birçok zehir alabilir. Dünyadan kopabilir. Yaşadığı aleminde değil, orada sanal alemde gerçekten yaşadığını vehmedebilir ki birçok çocuğumuzda bu arıza var şimdi. Yani benim annem babam mı gerçek? Yoksa burası mı? Bu resmen bir patolojik durum haline gelmiş bulunuyor. Teknolojiyle ilişkilerimizi bir hadde çekmeye, biraz dikkatle bakmaya ihtiyacımız var. Kolay bir şeyden söz etmediğimi biliyorum. Davud-u Tai isminde bir Allah dostu vardı. Şöyle bir sualle karşılaştı. <clears throat> Dikkatli bir talebe. Dedi ki, bu kemali nasıl buldunuz? Aşağı yukarı aynı ortamda yaşıyoruz. Aynı şeyleri yiyip içiyoruz. Sizin hakikaten bu düz Türkçesiyle söyleyeyim, bu ermişliğiniz neye bağlı? İki sebep söyledi. Biri şu. Kediyi seyrettim, fareyi beklerken o kadar dikkatliydi ki taş kesilmişti. O konsantrasyon, o üst seviye dikkat bana şunu öğretti. Zavallı bir kedi bir lokma et için bu kadar dikkatliyse, ebedi saadet problemi olan ben insan olarak daha dikkatli olmalıyım dedim ve ilimde o dikkati hiç dağıtmadım. Hocalarımı o dikkatle dinledim. Bu aklın terbiyesi.
Aklın terbiyesi.
Dikkatini toplayabildiği zaman şaşılacak işler yapar. Cenab-ı Hak öyle yaratmış, çok güçlü. İkincisi kalbin terbiyesi. O da şu. Şarkı söyleyen biri vardı, kulağıma çalındı sözler, diyordu ki hangi güzel yüz vardı ki toprak olmadı, hangi güzel göz vardı ki yere akmadı. Dünyadan soğudum. Bütün güzelliklerin geçici olduğu kalbime nakşetti. Kalpten dünya sevgisi çıkınca da hak sevgisi girer. Şişeden boşalan suyun yerine havanın dolması gibi. Başarı lafını çok telaffuz ediyoruz. Başarı ve başarısızlık üzerinde bu kadar durmak şık olmuyor. Helal ve haram üzerinde durmalıyız. Bizim için helal vardır, haram vardır. Başarı takdir ilahidir. Eskiler bunu çok güzel formülize etmişler. Gayret bizden, tevfik haktan. Sefer bizden, zafer haktan. Sonucun ne olduğuyla niçin bu kadar ilgileniyorsun? Sonuç Cenab-ı Hakk'ın takdiri. Sana bir ev ödevi verilmiş, bir iş verilmiş. Sen onu yap, vazifeni yap sen. Giderken de doğru git. Para kazandım. İyi de kardeşim niçin yani? Para dediğin şey silah gibidir. Mazluma da çevrilir, zalime de çevrilir. Namlu nereye dönük? Sen bana onu söyle. Diplomam var. Var tamam. Ama çok zalim insanda diploma var. Başarı elde ettim, zirve çıktım. İyi de abi, milyonlarca insanın kanına giren çok başarılı insan var. Sen o değilsin ki. Sen Allah'ın kulu, Habibi Rabbil Alemin'in ümmeti, davranışlarından sorumlu model insansın sen. Hoşça bak zatına kim, zübde-i alemsin sen, merdumi dide-i ekvan olan Adem'sin sen. Bizde e, gidiş yolu önemli. Nasıl gidiyor, doğru mu? Gaye vasıtayı meşru kılar diye bir şey yok. Meşru vasıtalarla hareket etmek durumundayız. Helal haram kriteri bizde önemli olan. Cenab-ı Hak bakiyesini ihsan eder, bizi mahcup etmez, rezil etmez. Allahu Teala'nın adetidir. Emrine uyanı aziz eder. Allah'ın tesadüfi işi yok. Sen kulluğunu bil, o Rabliğini bilir. Mühim olan kendimizi aşmak. Savaştan döndükten sonra Hazreti Peygamber'in Büyük cihada geldik dediğini hatırlayalım yani. Ölüm kalım savaşından dönüyorlar, o küçük cihattı diyor. Büyük cihat kendimizle olan mücadeledir, mücahededir. Dünyadaki zulüm perdesini ortadan kaldıracağım diyerek ayağa kalkıyor. Bir takım böyle oluşumlar içinde üstündeki yarım kilo yorganı kaldıramıyorsa sabah. Düşmanımız dört. Biri şeytan. Herkes tanıyor onu. Eûzü okuyoruz her zaman. Ondan Allah'a sığınıyoruz. İkincisi nefis. Çok tehlikeli. Şeytanı köpeğe benzetmişler. Dışarıdan gelir havlar. Fakat taş atınca gider. Bir fırsat bulursa bir daha gelir. Nefis ise kaplan gibidir. Hiç ara vermeden saldırır. Sonuna kadar çok şey, insafsızdır. Ve içimizde olduğu için kilit tutmaz. Ona karşı tedbir ancak adam olmaktır. Başka çaresi yoktur. Üçüncüsü kötü arkadaş. Mutlaka tuttuğunu cehenneme götürür. İnsanoğlu çok etkilenen bir yaratık. Hele olumsuzluktan çok çabuk etkileniyor. Dördüncüsü de kötü, layık olmayan din adamı demektir ki bir kişiyi değil de topluluk topluluk götürür. Neden? İnsanlar hüsnü zanla bakarlar, güvenirler falan, peşine takılırlar. Bahsimizin mevzuu olan da kendimizdir. Salavat okuyarak hafıza tazelenir. Salavatın böyle bir bereketi var. Günah okumak da zihni bulandırır, unutkanlığı arttırır. İmam Şafii Hazretleri muazzam bir hafızaya sahip olduğu halde biraz duraksama olunca hocasına arz etti. Hocasının ismi Veki bin Cerrah. Hı hı. Efendim unutkan oldum dedi. Estağfurullah, sizdeki hafıza kimde var demedi hocası. Dedi ki isyanı çok olanın nisyanı çok olur. Günahkar olan unutkan olur. Tevbe et, günahtan uzaklaş dedi. Şekevtül veki amin su'i hıfzi fe evsani ila terkil measi. İlim bir nurdur. Allah o nuru asi kalbe vermez. Günahtan uzaklaşmak, daldıysa derhal tevbe etmek, hafıza için önemli bir ilaç. Salavat getirerek daha önce ezberlediyse Allah'ın izniyle biraz geç de olsa gelir. <laughs> Birkaç Avrupa ülkesinde, şimdi reklam etmeyeyim onları da, sabah saatlerinde hayata başlanmış olmasını ve cıvıl cıvıl saat altıda filan ortalığın ayağa kalkmasını ve on buçuk on bir olduğu zaman şehrin ölü şehir haline gelmesini, insanların ciddiyetle işine sarılmalarını kıskançlıkla seyrettiğimi itiraf edeyim yani. Bizde hayat ondan on birden önce başlamıyor ve çok ayıp oluyor. Bunun şair dilinde karşılığı dinleri işimiz gibi, işleri dinimiz gibi ayıp oluyor. Sabah serininde camiye doğru iki adım yürümenin ruhun şifasına katkısı çok büyüktür. Hastalandık, hastanın şifaya ihtiyacı var. Cuma namazlarındaki kalabalığı sabah namazlarında gördüğümüz gün her şey değişecek. O kadarını belki kısa vadede ümit edemeyebiliriz ama bu da ayıp oluyor. Bu kadarı da ayıp oluyor yani iki kişi, üç kişi falan. Dünyaya aldangaç diyor Hazreti Yunus Emre. Çok renkli, cilveli, işveli falan, kandırıcı hakikaten, kandırıkçı. Hakikaten tuzağa düşülebilir. Zaten imtihan sırrı da o. Selim akıl odur ki bunu idrak eder. Ya güzel ama benim değil. Geçici. Bu dünyada bu güzelliği yaratan hakiki alemde neler yarattı? Burada amel var, hesap yok. Orada hesap var, amel yok. Kendini tanırsa Rabbini tanır, dünyayı tanırsa ahireti tanır insan. Ve bu ilk dört maddeyle mesele, mesele biter. Ölüm gelmeden hayatın, hastalık gelmeden sıhhatin, fakirlik gelmeden zenginliğin, meşguliyet gelmeden boş vaktin ve ihtiyarlık gelmeden gençliğin kıymetini bilin buyuruyor.